Herkese merhaba. E Motor kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle fiyat performans dengesiyle öne çıkan beş elektrikli scooter modeline yakından bakacağız. Listemizde hem şehir içi kullanım için ideal modeller var hem de yüksek hız ve güç arayanlara hitap eden performanslı seçenekler. Bu kanalda elektrikli otomobillerden motosikletlere, bisikletlerden scooterlara kadar en güncel ve en tarafsız içerikleri bulabilirsiniz. Eğer siz de bu dünyaya ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi gelin modelleri birlikte inceleyelim. İlk modelimiz Teverun Fighter on bir. Görünüş olarak güçlü, sportif ve biraz da agresif bir tasarımı var. iki adet iki bin watt motorla geliyor, toplamda dört bin watt güç üretiyor. Maksimum hızı saatte seksen beş doksan kilometre civarında. Gerçek kullanımda seksen ila doksan kilometrelik bir menzil sunuyor. Şarj süresi yaklaşık dokuz on saat. Çift süspansiyon sistemi, geniş tekerlekleri ve hidrolik disk frenleriyle hem şehir içinde hem de hafif arazide rahat bir sürüş sağlıyor. Fiyatına göre sunduğu performans oldukça iddialı. Sırada Nami Klima One var. Tasarımı sade ama modern, suya karşı dayanıklı yapısı dikkat çekiyor. iki adet bin watt motor gücüyle saate altmış beş yetmiş kilometre hıza ulaşabiliyor. Tek şarjla yaklaşık yüz kilometreye kadar yol alabiliyor. Şarj süresi ortalama sekiz dokuz saat sürmektedir. Ayarlanabilir süspansiyon sistemi sayesinde farklı zeminlerde konforlu bir sürüş sunuyor. Hem şehir içi hem de uzun mesafe kullanım için uygun bir model. Üçüncü modelimiz Kaabo Wolf Warrior on bir. Daha iri yapıda, kaslı ve arazide kullanıma da uygun bir scooter. Çift motorla toplam iki bin dört yüz watt güç sağlıyor ve maksimum hızı seksen kilometre ve menzili yaklaşık seksen ila yüz kilometre arasında. Şarj süresi on bir on iki saat civarında. Çift hidrolik süspansiyon sistemi, geniş lastikleri ve sağlam fren sistemiyle zorlu koşullarda da performans gösterebiliyor. Güçlü ve dengeli bir yapıya sahip. Dördüncü sırada şehir içi kullanım için oldukça uygun bir model olan Segway Ninebot Max G iki var. Tasarımı sade ve kompakt. dört yüz elli wattlık motoruyla yirmi beş otuz kilometre per saat hızla çıkabiliyor. Menzili ise yetmiş ila seksen kilometre arasında. Şarj süresi yaklaşık altı saat. Ön süspansiyonu, patlamaya dayanıklı on inç lastikleri ve çift fren sistemiyle güvenli bir sürüş sunuyor. Katlanabilir yapısı sayesinde taşıması da oldukça kolay. Son modelimiz Xiaomi Electric Scooter beş Pro. Klasik Xiaomi tasarımını koruyan minimalist bir görünüme sahip. dört yüz watt motor gücüyle maksimum hızı yirmi beş kilometre. Menzili yaklaşık elli beş altmış kilometre, şarj süresi ise altı yedi saat civarında. Önde elektronik fren, arkada disk fren kullanılmış. Katlanabilir ve hafif yapısıyla taşıması kolay. Özellikle şehir içi kısa mesafeli ulaşım için tercih edilebilir bir seçenek. Evet, bu videoda fiyat performans açısından dikkat çeken beş elektrikli scooter modelini detaylı şekilde inceledik. Her modelin farklı ihtiyaçlara hitap ettiğini söyleyebiliriz. Hangisi sizin kullanım tarzınıza daha uygun olurdu? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.